Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poanz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars'ta sihirli mücadele etkinliğini kazanmaya çalışacağız. İyi seyirler. Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olup like atıp zil tuşunu aktif ederseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz Colette aldım. Yıldız avında. Güzel. Güzel. Al abi sen şunu. Üstüme atladı Edgar ya. Bu map'te Edgar falan almayın abi, oynayamıyor. Yani alın da oynayabiliyorsanız alın. Bunlar gibi gidip de Edgar almayın yani. Çünkü oynayamıyorlar. Gerçekten oynayamıyor. Ben o boyu alsam diyecektim, vazgeçtim. Tamam, o Edgar'ı alır o Surge. Buraya Max'i bekliyorum. Güzel. Şu anlık harika ilerliyoruz. Evet, karşı A F K. Evet, yanlış bir ulti attım. Sağlık olsun. Gerçi kazandık zaten. O zaman diğer maça geçelim. Ee, Sport ile Sprout ile Daryl. Bilmiyorum neler başarabiliriz. Güzel hasar verdim. Al sen şunu. Al sen şunu. Gerçekten harika ilerliyoruz şimdilik. Onu da aldım. Onu da aldım. Ya da bir cam doldurma atacağım. Abi öldüm. Ya Sprout alsana koltuğu abi, ne yapıyorsun ya? Bu arada ulti onlara atı ikisini de almıştım. Neyse, bu eli de kazandık, diğer ele geçelim. Evet, Knockout'la beraber karşınızdayım. Yani ölmemeye dikkat etmemiz gereken bir yer. Güzel. Güzel hasar verdim Gale'a. Tick de bu map'te iyi gidiyor olabilir arkadaşlar. Tick'i de kullanabilirsiniz. Ultisini doldurdukça ultisini atacak çünkü. Nerede Gale?
Aldım abi. Hem Gale'ı hem ultisini aldım. Çok iyi. Üstümüze atlayacak. Onu da aldık. Harika. Sadece ee, bomba kafa kaldı. Dalga geçiyorum tabii ki de çünkü ölecek şimdi. Bomba kafa. Aldık zaten. Çok kolaydı. Doğru düzgün karakter seçip doğru düzgün takım arkadaşlarına sahip olursanız kaybetmeden de oynayabilirsiniz. Mesela bu map'te Edgar niye alırsın ki? Ultimi doldursaydım atacaktım. Ultimi dolduramıyorum. Abi dikene ölmek ne demek ya? Kaybettik. Sıkıntı yok. Bu eli alıyoruz. Buradan ayrılıyoruz. Tamam mı takım?
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out.
Afgan Ahmet demek ha?
Brawn and beauty.
Ee, bu map'i alır mıyız bilmiyorum. Piper güzel oynarsa neden olmasın. Abi nereye gitmiş olabilir ki? Evet, ölüyordum. Harika. Olabildiğince Piper'a çok düşük canla yardım etmeye çalışıyorum. Güzel fake attım. Piper da onu aldı. Harika. Alırız. Güzel. ikiye bir kaldık. Çimenin içinde. Abi zıpladı. Neyse aldık, kolaydı. sekiz bit Piper şarkılıyor. Ee, kolay olacak.
I'm a zombie. By me.
Evet, görmüş olduğunuz gibi zaten çok kolaydı. Aman avradınız.
Did someone here unfollow me?
Aydın içinde değil.
Birdie, birdie, birdie.
Olabildiğince dodge yapmaya çalıştım. Piper e, gerçekten çok sıkıntı bir karakter. Güzel, şu an ortaya ele geçirdik. Ya abi Leon ya. Leon da güzel.
They say she's too wrapped up in herself.
Görmüyor. Ay, pezevenk ya, hayalet oluyor ya.
Hashtag haters.
Ama ben de emzim yani. Boş eleman değil. Evet, ultisi yok Leon'un. Güzel.
Time for a detox.
Ama nasıl? Oy, buldum. Şu Piper'ı alacağım. Çok iyi. Ortaya Leon'a kaptırmayacağım. Görmüş olmayı ulti doldurmaya çalışıyor. Şurada bir ulti gerçekten harika ilerler.
Try my new perfume.
Abi. Görün kolaydı yani. Bu map'i de aldık. Karşı takım hiçbir şey yaramadı. O zaman diğer ele geçelim.
I'm so overpowered.
Bizdeki Leon oynarsa alırız.
I vote this.
Ve ayrıca Shelly'nin şeyi de güzelmiş, mavi eklentisi.
Time for I won't like your next post.
Derken adam şey kullandı, lanet olsun.
Hashtag I'm so gonna win everything.
İtme varmış bende de. Evet, ulti attı zaten. Evet, maçı kaybedeceğiz. Ee, başından belliydi.
I'm so overpowered.
Frank çok iyi oynadı ilk başta, yoksa almıştık tabii ki de.
I vote this.
Ama hiçbir şey için geç değildir. Hiçbir şey için geç değildir.
Gotta get rid of that smell.
Ortaya ele geçirdik. Güzel oynarsak bırakmayız. Frank'i sokmamaya çalışıyorum burayı. Ulti atacak gençler. Güzel, harikasın Shelly.
Crunchy. Hashtag stop the hate.
Buradan güzel bir darbe vurursam Shelly'nin canı gider. Çok iyi. Şu anlık harika ilerliyoruz gençler. Aman dikkat.
Hashtag zombie by me.
Canım çok az.
And I, uh, are you serious?
Abi Shelly çok şey hızlı geldi ya. Çok kötü oldu, bu ortayı geri kazanmamız lazım.
Follow me?
Çok iyi.
Time for a detox.
Abi elimden geldiğince işler çıkarmaya çalışıyorum ama. Hadi Shelly.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Çok iyi abi. Şu an harika ilerliyoruz.
Harika ya. Gerçekten dişe diş bir maçtı. Çok iyi oynadık. Evet, diğer bir maçla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bu map'te Dynamike oynamak istedim. Elmas kapmaca görmüş olduğunuz gibi ve Dynamike bence iyi işler çıkarabilir diye düşünüyorum. Gerçekten güzel bir oyunculukla iyi işler çıkarabilirim diye düşünüyorum ki bizde tank yok. Tek sıkıntımız o. Güzel vurdum. Rosa çok sıkıntı arkadaşlar ya. Evet, kaçtı. Önümdeki duvara yıktım. Biraz enayilik yaptım. Onları oradan çıkartmayacağım. Derken çıktı bile. Yapabileceğim bir şey yok. Abi hayır. Yanarak ölmek istemem. Abi karşı sekiz yük oldu bile. Oraya benim rushlamam lazım. Çık abi çık, geri çık. Güzel. Tüm elmasları buz al, baz aldı. Harika. Şimdi savunmamız gerekiyor. İşin boktan kısmı da bu zaten. Alırsın onu baz. Ölme lütfen onu. Şuraya atacağım. Güzel. Aldık görmüş olduğunuz gibi ilk, ilk elimizi. İkinci maça geçelim. Evet, karşıda Crow var. Bu bizi çok sıkıntıya sokacak. Gerçek ve bizde tank yok. Bu bizi daha fazla sıkıntıya sokacak. Bu yüzden fazla kolay olmayacak bu oyun. Hayır. Çok hızlı bir giriş yaptı. Ölmeden bir kişi alabildim hiç en azından. Bu iyi. Güzel, Griff Dynamike aldı. Crow üstüme her an atlayabilir. Bu yüzden biraz korkak oynayacağım. Derken görmüş olduğunuz gibi Emz ultisini açtı. Harika. Ortadaki elmasları alacağım.
Hayır. Aldı. Hayır abi ya. Ultim nasıl Crow'a vurmadı? Neyse, Emz aldı Crow'u, çok iyi. Geliyorum abi. Çok iyi bir ulti attım. Crow'u alırsın. Harika. İlk gelene hediye bomba. Oy. Ama kimse işlemedi. Evet. Güzel. Görmüş olduğunuz gibi ikinci maçımızı da aldık. Gerçekten harikaydı. Ne veriyor abi? Yani zaten pek bir şey vereceğini sanmıyordum. Ve görmüş olduğunuz gibi oyuncu simgemizi de aldık. Şöyle bir bakmak istiyorum. Gerçekten harika gözüküyor.
Oh, one for the collection.
İsmimi mor da yaptım. Çok iyi oldu. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.